Evet, buraya geldim arkadaşlar. Burada da ampuller var. Bakın burası da ampul çeşitleri var arkadaşlar. 13'ten 37.90'a kadar 25 559 hepsinin fiyatları da poşetler var arkadaşlar. 17 500 arkadaşlar. Çöp poşetlerinin fiyatları 20 var, 39'a var. Şu şeyle herhalde bağlamalı olanlar, evet, boy diyor, büyük boyu olanlar arkadaşlar. Torba ve onlu diyor. Spoon. Evet. Burada da streçler var arkadaşlar. Bunun yağlı kağıtlar var. 27 500 yağlı kağıtların fiyatları da. Evet, bunlar da streç kesilmiş yağlı diyor, pişirme diye kağıtlara. Bakın arkadaşlar. Streçler burada 20 75 TL. Evet. Kavanoz kapakları var arkadaşlar. 19.90. İsterseniz alın koyun böyle. Lazım oldukça kullanırsınız ya da seneye kullanırsınız. Seneye daha çok pahalaşır. Evet, çay bardakları var. Çay bardağı arkadaşlar. 27. Ben 59'luktan almıştım. Bunlar da uygun, daha uygunmuş arkadaşlar. Ben 57.90 almıştım. Bakın burada uygun altılı çay bardağı. Ama markasını göremedim. Markası şu arkadaşlar. Bilmiyorum iyi midir değil midir. Bu da 55 TL arkadaşlar. Bakın. Bunun fiyatları. Bunlar da su bardakları açılmış bu ağzı. Düştü düşecek. O yüzden ellemeyeyim. Evet, şunlar da kulplu bardaklar arkadaşlar. Kulplu çay bardağı. 89.90. Evet, altılısı 90 TL'ymiş bunların fiyatları da. Evet, kulplu su bardaklarımız burada. Tanesi herhalde 15. Etiketler üst üste yazılmış ki hangisinin fiyatını. Kutu diyor bardak 14.500 arkadaşlar. Bunların fiyatı 14.500. Bunlar da evet meşrubat diye bardağı diyor. 22.500 lira fiyatlar. Evet, buzdolabı poşetleri arkadaşlar. 100 adet varmış 17.500. Burada da 17.90. Burası da arkadaşlar fotokopi kağıdıymış 94.500 lira. Burası da plastik tabakları.
Böyle de gösteriyorum sizlere fiyatlarını, her şeyin. Uygun bir şey kalmadı fazla arkadaşlar. İşte en uygun olanlar hep A101, BİM, Şoko geliyor. Onlara bakmak zorunda kalıyor insanlar. Bir şey de diyemiyorsun kimseye. Bu şekilde arkadaşlar her şeyin fiyatı.